Değerli misafirlere ve sevgili öğrenci arkadaşlarıma, ben de öğrenciyim şu an. Ee, hoş geldiniz diyorum. Merhabalar. Ee, ve ardından e, beni buraya davet ederek sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde bana söz hakkı veren Sayın Hocam Münire Çiftçi Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. İlk olarak kendimi tanıtarak ben başlamak istiyorum. Ee, Şüheda Aydın, e, yirmi iki yaşındayım. Bilgi Üniversitesi'nde hala okuyorum. Şu an Uluslararası Finans Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Ayrıca siyaset bilimiyle de yan dal yapıyorum. Pek işimle alakalı değil belki bölümler ama aslında alakalı diyebilirim. Bunun yanı sıra moda tasarımı ve moda yönetimi eğitimleri de alıyorum. Aynı zamanda devam ediyorum. Ee, ve Temmuz iki bin on birden beri Şüşütown adlı markamla büyümeye devam ediyorum diyebilirim. Hala büyümeye devam ediyorum. Girişimci tanımını hani sözlük tanımı yapmak gerekir ya, bir, öyle bir araştırma yaptım Google'da. Girişimci e, bir işletmeyi organize eden, yöneten, işte risk almayı e, sorumluluğunu üstlenen kişi olarak tanımlanıyor. Girişimcilik ise bu fırsatları bir değere dönüştürme süreci olarak tanımlanıyor. Bu araştırmada edindiğim sonuca göre de seksen bin, e, Türkiye'de seksen bin tane Türk kadın girişimci var. Bu sayıda giderek artıyormuş. Son yıllarda hız kazanmış artışı. Bunun nedeni olarak da şöyle e, kendimce yorum getirdim. Kadınlara bana göre kendime baktığım zaman, anneme, annem de benim girişimci, e, baktığım zaman kadınlarda biraz daha ben e, başarma ihtiyacı, bir eziklikten, hani bir bastırılmışlıktan sıyrılma, bir başarma ihtiyacının fazlalığı, e, risk alabilmesindeki eğilimin giderek artması ve m, başarılı olma arzusu, hani iyi olma arzusu. Kadınlar her zaman mükemmel olmak ister çünkü. Girişimciliğin artmasına ben bunları etken olarak görüyorum kendi çapımda. Ee, bunun yanı sıra insanların çalışmaktan anladığı sürekli bir maaşım olsun, sabit bir işte gelirim olsun, düzenli işim olsun şeklinde. O yüzden girişimcilik ve ticari hayat biraz insanlara korkutucu geliyor. Ee, kadınlar, kadınlar da sürekli ev hanımı olma, işte, e, evde işleri yürütme telkinleriyle çocukluktan beri büyüdüğü için bu girişimcilik kadınlara daha da zor geliyor. Ee, ben henüz yirmi yaşında e, Şüşütown'a başladım ve başladığım sırada bana girişimcilikle ilgili korkutucu gelen hiçbir şey yoktu. Ha, hatta normal geliyordu fazlasıyla. Hani bana hiç korkutucu gelmedi. Bunun, bunun nedeni olarak da aile yaşantımı e, çözüm olarak görüyorum. Çünkü e, benim annem de babam da kendi işlerinin sahibiler. Farklı farklı girişimciler aslında. Annem e, triko aksesuar işiyle yıllardır uğraşıyor. Ben de yıllardır onunla beraber e, yardım ediyorum sanıyorum ona mesela e, diyebilirim ama hani ne kadar yardım ettiğim bilinmez. on yıldır yanındayım. Babam da yine kendi e, işi ayakkabı sektöründe. E, böyle girişimci bir ailenin e, çocuğu olduğum için yetiştirildiğim ortamın bana bu korkuyu yansıtmadığını düşünüyorum. Böylece bu ortamda büyümek beni psikolojik olarak girişimciliği korkutucu sunmadığını düşünüyorum.
Ee, girişimci olmak benim için doğal mı diyorsun?
Ya bana korkutucu gelmedi en azından. Şöyle e, herkese nasıl risk almak falan e, şeklinde konuşulduğu için ama ben hep risk alan bir ailenin içinde büyüdüm. Hep e, hani bir şeyleri sürekli uğraşan, hani koşturmaca işinde bir ailede büyüdüğüm için bana bu durum yabancı gelmedi. Hiç yanılgamadım. Hatta böyle gidecekti gibi, hani nerede başlayacağı belli değildi gibi. Öyle bir süreçte devam etti. Ama tabii söylediklerimden şöyle de anlaşılmasın. Ben böyle büyüdüğüm için girişimci oldum. Ee, böyle büyümeyenler girişimci olamaz şeklinde değil. Sadece e, bu girişimciliğin korkusu e, olarak bir algı var Türkiye'de ve e, bu korku yenilirse bu işin aslında o kadar zor olmayacağı. Sadece psikolojik olarak bir e, durum bu ve hani istenilen, karar verilen her şey sonuna kadar devam ettirilirse gerçekleşir diye düşünüyorum. Tabii ayrıca bu ruhun e, insanın içinde de olması lazım biraz girişimcilik ruhunun. Mesela ben kendimden örnek verirsem çok büyük değilim, çok örnek veremiyorum ama küçüklükten, e, çocukluğumdan beri e, kendi yaptığım, tasarladığım şeyleri e, bizim evimizin önünde pazar vardı ve hala kurulmaya devam ediyor. Orada e, tencereci bir amca vardı ve onun tezgahından bana tezgahdan böyle şu kadar bir yer ayırırdı ve ben orada kendi yaptığım işte ürünlerden satardım. Bu çok önce, yani ilkokula falan belki gidiyorumdur o zamanlar. Ee, yani şöyle diyebilirim, bana hep şöyle soruluyor. Küçükken bebeklere tasarım mı yapardım? Ben tasarım da yaptığım için ürünleri. Ee, böyle soruluyor. Ben de şöyle diyorum. Ben küçüklükten beri bebeklerimi giydirmiyorum. Ben küçüklükten beri e, tasarladıklarımı satıyorum. Oradaki satma cümlesi benim için biraz daha kilit nokta. Bunun yanı sıra e, şöyle diyebilirim. Küçük yaşlardan beri e, kısaca ticari hayatın bir şekilde içinde oldum. Dediğim gibi annem de girişimci. Sürekli mesela annem bir görüşmeye gidiyor. Ben yanında oturuyorum. Mecbur beni eve bırakamayacağı için ben de onunla beraber sürekli iş hayatımın hani aktif olmasa da sürekli içinde bulundum.
Böylece, e, işte size dediğim gibi zorlukları, e, doğallaştırdım bünyemde olarak düşünüyorum. Yalnız, e, ticaretin bir şekilde içinde oldum. Bundan önce, ben Şüşütown'dan önce de bir şeyler yapıyordum. Annemin yanında yazları kesin çalışıyordum. E, işte kendim eşarp alıp satıyordum ama tabii ki üretimim olmayan. Ama Şüşütown benim, e, kendi adıma ilk defa bir girişimcilik deneyimim oldu. Çünkü Şüşütown adlı markayı kurarken ım, tamamen tasarımdan üretimine, satışına, işte her şeyi tamamen süreci elimden geçen bir iş oldu.
E, destek aldın mı? Yani bir fizibilite çalışması yaparken yararlandığın veya destek aldığın bir ortam.
Ya tabii ki annem, babam her zaman benim destekçilerim, arkadaşlarım. Ya biraz benim ortamım açısından şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü, e, hali hazırda da üniversitedeyim. E, sürekli danışabileceğim çok insan var. Annem, babam girişimci. Sürekli hani, e, geri dönüş alabiliyorum. Bu şekilde hani benim için avantaj olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda dediğim gibi uluslararası finans bölümünde okuyorum ama, e, derslerimiz çoğunlukla girişimcilik, e, işletme, yönetim gibi dersler, e, çok ağırlıkta ve o derslerin bana bu işi, e, ilerletmekte çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Mesela ben üretim aşamasında çok zorlanıyorum. E, en bana Şüşütown'un zor gelen yönlerinden birisi de o. Çünkü üretim aşamasında, e, hani bir tecrübem, hiçbir şeyim yok. Her şeyi yeni bir şey bulmak zorundayım ve, e, zor geliyor biraz bana. Ama bu işin, e, marketing kısmında, o P R kısmında hiç zorlandığımı düşünmüyorum. Bu da bana okulun getirisi olarak, e, geldiğini düşünüyorum. E, Şüşütown'un dediğim gibi tasarımdan, e, üretimine her şey benim kontrolümdeydi. E, bu yüzden, e, girişimcilik olarak tutunduğum tek, e, iş Şüşütown diyebilirim. Şüşütown'un ismi nereden geliyor diye sorar mısınız bilmiyorum ama ben söyleyeyim istiyorum. Çünkü akşam, e, konuşmamı hazırlarken babam, e, niye Şüşütown nereden geliyor söylemedin, herkes bilmek zorunda mı diye bana kızdı. Kızmadı da tabii ki biraz. <laughs>
Ben söyleyeyim, neden bu kadar zor bir ismi tercih etti acaba diye ben düşündüm. Eminim salondaki arkadaşlar da, değil mi? Aynı Şüşütown çünkü. Yani neden? Evet, bu soruyu merak ediyoruz.
E, aslında ben markayı kurarken bu kadar tutulacağını düşünmediğim için çok düşünmedim isim hakkında. Ee, benim, e, ismim Şüheda. Şüheda'yı bana annem bile, mesela arkadaşlarım, çevrem hep Şüşü diye seslenir lakap olarak. Ee, ve ben internette, Twitter'da işte, e, kendi kullanıcı adımı Şüşütown olarak yapmıştım. Ee, ve bir marka hani çıkaracağım zaman Şüşütown direkt aldım onu, o, o, hani fazla düşünmedim. Direkt onu yerleştirdim kafamda oraya. Bir de biraz bana, e, ilgi çekici geliyor açıkçası. Biraz merak uyandırıyor ama, e, beğenenler var, beğenmeyenler var. Çok eleştiri alıyorum bu konuda. Neden Türkçe değil falan diye ama, e, bilmiyorum yani. Çok düşünmedim açıkçası gerçekten.
Ama dikkat çekiyor. İşe yaradığı kesin değil mi? Değil mi arkadaşlar? Evet.
E, Şüşütown, e, işte ismim oradan geliyor. E, bunun yanı sıra Şüşütown'un ilk, e, internet üzerinde yayınladığım zaman ben sadece hiç, e, çok amatörce başladım. İlk önce blogdan ürünlerin resmini yayınladım ve ürünlerin yes-, resmini yayınladığımda üç beş adet vardı stoksuz, tamamen, e, az adet. Çünkü ben bu kadar gerçekten tutulacağını bilmiyordum. E, sevilmesinin neden olarak, e, piyasada olmayan bir ürün çıktı. Şu an takmadım, aslında taksam iyi olurdu. E, piyasada hep ipek şallar, düz renk şallar vardı. O dönem çok modaydı şal. E, şimdi hala öyle devam ediyor. Tesettürlü arkadaşlar bilir. E, ama, e, piyasada renkli, desenli, e, ve başımıza takabileceğimiz ebatlarda tesettüre uygun bir şekilde şallar yoktu. Fular olarak kullanılan desenli şallar vardı ya da düz renk, hani herkeste düz renk var, artık sıkılmıştık. Ben, e, kendim piyasada aradığım şeyi bulamadığım bir şeyle başladım. Yani farklı bir şey. Ne, benim ihtiyacım varsa herkesin buna ihtiyacı vardır diye düşünerek ilk olarak o yüzden şallarla başladım. E, bu nedenle, e, internette ilk yayınladığım gece patladı zaten. Ben böyle annemle falan şoka girdik. Bakıyorduk tıklanma sayısı birden bin oldu, iki bin oldu. Böyle şoklara girdik hani yüklediğimiz an. E, bunun yanı sıra int-, benim tabii hani pat diye de blog hani tıklanmadı. Benim Twitter'da bir tahmini bin civarı falan takipçim vardı o sıra, bin iki bin arası, tam emin değilim. Ve Facebook üzerinden arkadaşlarım, e, yayınladıkça, paylaştıkça bir bakıyorum tanımadığım bir blog benim, e, ürünlerimi paylaşmış falan. Çok böyle spontane olarak kulaktan kulağa, hani gerilla marketing denir ya, o şekilde hiçbir reklam, e, bütçesi ve-, vesaire ayırmadan kulaktan kulağa yay-, yayıldı. O yüzden Şüşütown'un, e, bu kadar büyümesinde sosyal medyanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, bunun yanı sıra çok önemli bir şey söyleyecektim ama unuttum ne söyleyecektim. Ha, bu işe devam ederken, e, okulum tabii ki devam ediyor. Benim için en büyük zorluk o oldu. Mesela benim bir günüm sabah kargoya uğruyorum, çok erken kalkıyorum. E, işte sonra okula gidiyorum, derse yetişiyorum. Ders arası eğer vaktim varsa geri dönüyorum, atölyeye uğruyorum falan. Bazen uğrayamıyorum, telefonla halletmeye çalışıyorum. Sonra akşam da, e, kursa gidiyorum. Çok yoğun bir süreç oluyor benim için.
Ne kursuna gittin?
E, hala devam ediyorum. Moda tasarımı eğitimi alıyorum.
Çok güzel. Kendi alanınla alakalı ihtiyaç hissettiğin bir alana yöneldin değil mi?
Evet. Evet, evet.
Evet, çok güzel.
Bir de hani yaptığım ürün ben tasarlıyorum ama, e, hani en azından teknik olarak yeterli.
Teknik, teknik, tabii teknik detaylı.
Çünkü benim tasarladığım hani modelist bakınca ya bunu nasıl şey yapacağız, dikeceğiz diye hani, e, şey yapamıyordu. Onun teknik kısmını biraz da eğitimini almam gerektiğini hissettim.
Çok güzel.
E, Şüştown'la ilgili söyleyebileceklerimden e, bu işe başlarken hiç sermayem yoktu. Daha önceden e, ben hep sosyal e, aktivitelerimde e, hala devam ederim. Çok aktif olarak rol alıyordum. Daha önceden bir yarışmada bir laptop kazanmıştım. E, o laptopun halihazırda laptopum varken de o laptopu satayım dedim. Satacak kimse bulamadım. Sonra dedim ki anneme satayım bari. <laughs> Tamam, gülmüyorum. Anneme sattım. Annem beni kandırdı mı bilmiyorum, bana az para verdi ama e, onu sermaye olarak kullandım ve ilk kumaşlarımı, Şüştown'un ilk ürünlerini o parayla yaptım. Ondan sonra gelen e, gitti, gelen gitti. Şu an hala yani ben trilyoner oldum, köşeye döndüm diyemem. Sürekli gelen gidiyor çünkü şu an hala ben babamdan harçlık alıyorum mesela. Hala öğrenci şeklimi bozmadım.
Ama kazanacağına inanıyorsun ki devam ediyorsun, değil mi?
Evet, yani ben e, şu an Şüştown'un daha henüz emekleme aşamasında olduğunu düşünüyorum. Daha ben henüz yatırım yapıyorum ve e, ben henüz kendimi çok şanslı hissediyorum. Daha üniversite bitmeden e, emekleme aşamasını bitirebileceğimi düşünüyorum ve üniversite bittiğinde tamamen bir iş olacağına inanıyorum. Şu an ben hala onun küçük bir şey olduğunu düşünüyorum. Ee, bunun yanı sıra ilk olarak dediğim gibi şallarla başladım ben. Farklı bir ürünle başladığım için çok sevildi, tamam, ama sonra e, talep artıyor. E, sürekli yeni beklentiler var. Ben de zaten hayalimde böyle bir süreç devam ediyordu ve e, ürün yelpazesini genişletmeye başladım. Daha sonra işte etekler, işte panço, abiye şeklinde ürünler genişledi. E, şimdi yeni sezonda da hatta bu üzerimde gördüğünüz gömleklerden falan olacak. E, böylece ürün çeşitliliğini arttırmaya çalışıyorum ama bunlar gerçekten çok zor süreçler. Ben hiç bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum. Ee, diğer bir işin sıkıcı kısımlarına gelirsek, girişimcilikte en zor görülen, en korku-, korkutucu görülen konulardan biri bürokratik konular herhalde. Çünkü ben hele öğrenciyim, hiç en sevmediğim konular. Bu işin işte patent alma kısmı, e, işte bankalarla uğraşması, ne be, yani her şey, şirket kurma, fatura kesme, yani çok değişik, e, bana göre işler. Ama işte, e, bu kısımların, e, çok zor atlatılmadığını, e, kanaat getiririm. Yalnızca beni aşırı şekilde zorlayan tek kısım e-ticaret sistemine geçmek oldu. Hala güncellenemedi. Yani böyle aşırı bir zormuş. E, yazılımı, bankası, tasarımı, onlar bayağı, e, komplike işlermiş. Şu an hala güncellenmedi. Yani aylardır bekliyorum. E, bu prosedürler işte böyle sıkıcı ama, e, sonuçlarını gördüğün zaman, e, motive eden işler. Mesela, e, şunu söyleyebilirim. E, girişimcilik sonuçlarına katlan, sonuçlarını gördüğün zaman kendi motivesi kendi içinde saklayan bir meslek diyebilirim.
Mesela, e, aldığım girişimcilik ödülleri, e, ve Şüşütown buluşmalarını örnek verebilirim bu motivasyon arttırma durumlarına. E, Şüşütown buluşmaları şöyle, e, şu an iki tane düzenledim henüz. Daha zaten yeniyim, bir buçuk yıl oldu Şüşütown'la başlayalı. Birkaç ayda bir düzenlediğim, internetten beni takip eden, ürünlerimi alan ya da alamayan, hani beğenmese de hani beni takdir eden insanların, kadınların diyeyim. Çünkü sadece kadınlara özel. Ee, onlarla buluştuğumuz buluşmalar oluyor, Şüşütown buluşmaları. Böylece birbirimizle tanışma fırsatı buluyoruz. Takipçilerimle iletişim kurabiliyoruz. Birbirimizi tanıdıktan sonra birbirlerim, birbirimize işte tecrübelerinden faydalanıyoruz. Oraya, e, girişimci olan hanımlar da geliyor ya da girişimciye niyeti olan fikirlere, e, görüşlere ihtiyacı olan insanlar. Güzel ortamlar oluyor. Ayrıca sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Her türlü geyik vesaire oluyor. Çok eğlenceli oluyor. E, yani Şüşütown buluşmaları benim, e, işime daha sıkı sarılmamı sağlıyor. İyi ki böyle bir şey yapıyorum diyorum. Bunun yanı sıra aldığım ödüller oldu. Ben çok küçük olduğunu düşünüyorum ama, e, takdir edildiği yerler oluyor.
Ben ödüllerinden bahsetmeni istiyorum aslında.
E, tamam, bahsedeyim.
Evet, evet, ödüllerinden.
Tamam. E, Akbank ve Vodafone'un sponsorluğunda bir yarışma düzenlenmişti. Global Üniversite Girişimcilik Yarışması diye. Ben de halihazırda üniversite öğrencisi olduğum için annemin aşırı ısrarları sonucu yarışmaya başvurdum. Eee Orada, e, son gün falan katıldım hatta, böyle büyük bir aksilik süreci ama kısmet işte, e, sosyal etki kategori birinciliğini aldım orada. E, çok ilk bir ödül olduğu için beni aşırı heyecanlandırmıştı. Bu hatta böyle sahneye çıkarken falan bayılacağımı düşündüm, öyle korkuyordum. Ama tabii ki, e, korkulacak bir şey yokmuş. Bunun yanı sıra ikinci ödül olarak da Askon İş Adamları Derneği'ni bilen var mı bilmiyorum. İstanbul'da olanlar belki bilir. E, Askon İş Adamları Derneği'nden ekonomi ödülü aldım bundan birkaç, bir iki ay önce sanırım. E, o ödül de ekstra heyecanlıydı çünkü ödülü, e, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldım. Kendisi, e, ödülü sundu. E, bir de kendisi benimle ilgilenince, sohbet edince falan orada başka insanlar da ödül aldı ama bana özen gösterince ben böyle ayrıca bir şımardım falan. Böyle çok sevindim. E, bütün bu şeyleri neden anlattım? Çünkü girişimciliğin korkutucu olmadığını, aslında istenilirse, yani gerçekten kararlılıkla istenilirse her şeyin ipin ucunu hani tuttuğunuz zaman geleceğini düşünüyorum. Ben mesela karakter olarak da bir şeyi yapıyorsam hani tam yapmaya çalışıyorum. O yüzden bana biraz zor geliyor, e, diyebilirim. Çünkü okulu aksatmamam gerekiyor. Çünkü okulu da okuyorum, onun da mükemmel olması lazım. İşi de yapıyorum, işin de mükemmel olması lazım. O yüzden bu okul ve iş süreci benim için çok zor geçiyor. Ama çok şükür bu yıl mezun oluyorum. Gerçi okumaya da doyamıyorum. Master yapmak istiyorum ama ne olacak bilmiyorum.
E, bunun yanı sıra girişimcilik e, yapıldıktan sonra çok takdir alıyor. Ama e, yapım aşamasında pek de destek göre, göremedim ben. E, e, bu zamanlara hani geldim ama hiç destek almadan geldim. Sadece ailemin e, motivasyonu, e, bana yardımcılığı vesaire diyebilirim. E, çünkü çok aşırı prosedürü olan destekler oluyor ve ben e, öğrenci olduğum için bu prosedürlere aşırı vakit ayıramadım ve e, henüz bir destek alamadım. Bilmiyorum, inşallah alırım. E, toparlarsam e, girişimciliğin, kadın girişimciliğin önünde e, birkaç engeli aşması şart ki kadın girişimciliğin e, hız kazanması için. İlk olarak bunu ailenin bakışı. Mesela bir baba kızının okuması için veya bir işte çalışması için sonuna kadar açık fikirli olabilir ama bir girişimcilik konusu söz konusu olunca işler tersine dönebiliyor. E, mesela benim babam zamanında anneme, e, şu an bana e, bir kısıtlayıcı bakış açısı hani uygulasaydı, olumsuz görüş dile getirseydi belki bu kadar işimiz kolay olmazdı. Sürekli destek almasaydık babamdan. Çünkü kadın girişimcilikte erkeğin rolü çok büyük. Hani toplumda bir baskı var bu konuda. Ee, bir diğer zorluklar da prosedürler ama dediğim gibi bunlar gayet e, isteyince başarılabilen şeyler. Son olarak girişimciliğin benim için en güzel yanı istediği özgürce karar verebilmek. Ben bu modeli yapmak e, memur olamaz ama girişimci olabilir bir öğrenci. E, son olarak kendim gibi üniversite öğrencilerinin önünde e, konuşma yapmak benim için çok heyecanlıydı. Bana bu fırsatı verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne ve Münir Hocama çok teşekkür ederim tekrardan. Bir kusurum varsa tekrardan özür dilerim.